Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen İbrahim Paksoy'un 2016 yılında şüpheli kaybı ile ilgili şok gelişmeler yaşandı. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. 5 yıldır kayıp olan İbrahim Bey hakkında ateşle silahlı adam öldürmeye teşebbüs ve mala zarar verme, adam kaçırma gibi 5 farklı suçtan cezası olan ve aranan bir adam olduğu belgeleriyle gösterildi. İbrahim Bey'in bir çeteye üye olduğu ve çete için tetikçilik yaptığı iddia edildi. Müge Anlı ise bu zamana kadar hiçbir şekilde haber alınmaması ile ilgili olarak çete üyeleri aralarında infaz edilme ihtimaline değindi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.